Mağaradan o rahibi getiriyorlar. Dininden dönmesi isteniliyor. Dininden dönmeyince başını ortadan ikiye ayırıyor. Sonra yanındaki veziri çağırıyor. Ona diyor ki iman et diyor. Reddedince onun da başını ortadan ikiye ayırıyor. Onu ibret-i alem olsun diye yanındaki askerlere diyor ki alın bu çocuğu şu dağın en zirve noktasına taşıyın ve o dağdan aşağı fırlatın diyor. Hendekler kazdırılıyor. Hendekler ateşler dolduruluyor. Tek tek insanları ateşe atıyorlar. Bu çocuğun Rabbinin adıyla dedi fırlattı oku. Arkadaşlar ondan sonra buraya saplandı alnına. Saplandıktan sonra çocuk orada şehit oldu. Bütün insanlar seslenmeye başladı. Biz bu çocuğun Rabbine iman ettik dedi. Çocuk dile geliyor. Diyor ki yürü anne, hak yol üzeresin diyor. Daha dün bir kız çocuğunun ateşler içerisinde bir evin içerisinde yürüdüğünü arkadaşlar şu gözler şahit olmadı mı? Kardeşlerim bir kıssadan bahsedeceğim size. Kur'an-ı Kerim'e konu olan, Buruc suresinde var olan ve bir kulun insanlık için kendisini nasıl Allah'a kurban ettiğini gösteren bir kıssadan bahsedeceğim. Bu kıssayı bize anlatan arkadaşlar Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisi bize rivayet eden sahabe Suheyb bin Rumi. Diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle anlattı. Geçmişte var olan bir olayı, Kur'an-ı Kerim'de de geçecek olan bir olayı Peygamber Efendimiz özelde sahabeye genelde hepimize anlatıyor. Ve şöyle diyor. Sizden önceki zaman dilimlerinde bir kral vardı. Bu kralın yanında da bir büyücü vardı. Büyücü yaşlanınca krala dedi ki kralım ben yaşlandım, öleceğim. Bu büyüyü öğreteceğim, bana bir genç gönder dedi. Kral da o genci bir köyde buldu. O gencin akıllı bir gencin varlığını duydu. O genci yakaladı, aldı. Dedi ki git büyücüye, sana büyüyü öğretsin. O ölürse sen onun halefi olursun. Onun devamiyetini kraliyetimin içerisinde sürdürürsün dedi. Çocuk tamam dedi. Tabii çocuk köyünden büyücünün yanına gidip gelirken var olan o dağların arasından giderken bir mağarada bir tane rahibin kitap okuduğunu, İncil okuduğunu duydu. Duyunca hemen mağaraya girdi. Tabii ki orada var olan rahip arkadaşlar gerçek anlamda muvahhid olan bir rahipten bahsediyoruz. İsevi olan İsa Aleyhisselam'ı bozulmamış İncil'e iman eden bir rahipten bahsediyoruz. Onu gördü, onun konuşması çok hoşuna gitti. Bu sefer büyücünün yanına giderken her zaman onun yanında oturuyor, ondan bilgi alıyordu. Oraya gidiyordu, büyücüden büyüyü öğreniyordu. Gelirken oradan da o dönemde var olan kitabın emirlerini öğretiyordu, ailesine gidiyordu. Tabii aradan biraz zaman geçti diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Tabii iki tarafa da gecikiyordu. Ortada oyalanınca o rahibin sunmuş oldukları bilgilerin güzelliğine de vakıf olunca iki tarafa da gecikiyordu. Tabii bir büyücü dövüyordu, bir ailesi dövüyordu niye geciktin diye. Bu sefer rahibe söyleyince rahip de diyor ki eğer büyücünün yanına gittiğinde gecikirsen beni ailem geciktirdi de, ailenin yanına gittiğinde de büyücü beni geciktirdi de dersin. Bu şekilde devam ederken tabii kalbi büyücüden yana değil arkadaşlar, o din aleminden yana. İnsanların yolunu kapatan büyük bir hayvan gördü diyor. Sonra kendi içinden dedi ki ya Rabbi dedi. Eğer dedi rahibin Rabbi, eğer bu büyücünün Rabbinden daha eftal, daha faydalı, daha gerçekten bu noktada doğruysa Elimle atmış olduğum bu taşla bu hayvanı buradan öldür ve insanların işlerine geçmesi için bir yol aç dedi. Elindeki taşı aldı, fırlattı ve o hayvanı öldürdü. Büyük bir hayvandı. O hayvanı öldürdü. İnsanlar o yoldan geçmeye başladılar. Sonra hemen tekrardan rahibin yanına geldi ve başından geçen olayları anlattı. Rahip dedi ki sen bugün benden daha üstün bir dereceye geldin. Lakin sen Cenab-ı Allah seni imtihan edecek dedi. Bakın ifadeler çok önemli. Çünkü insan iman ettikten sonra belli bir makama, belli bir mevkiye geldiği zaman mutlaka Allah onu imtihan edecek. Allah seni imtihan edecek dedi gence. Gerçekten de öyle oldu arkadaşlar. Aradan biraz zaman geçti. Allah o çocuğa bir takım kerametler, ikramlar verdi. Gözleri görmeyenlerin gözünü Allah'ın izniyle açıyor. Alaca hastalıklara dua ediyor. Alaca hastalıkları gideriliyor. Birçok hastalıklara Allah'ın izniyle şifa buluyor. Kralın yanında var olan bir vezir, gözleri görmeyen bir vezir bunu duyuyor ve o çocuğun yanına geliyor. Diyor ki duydum ki sen insanların gözünü açıyormuşsun. İnsanlara şifa dağıtıyormuşsun. Bana da şu mallarımı al, eğer benim gözümü açarsan bütün malımın şu kadar kısmını sana vereceğim diyor. Çocuk diyor ki ben hiç kimseye şifa dağıtmıyorum. Eğer Allah'a iman edersen, mümin olursan, Müslüman olursan Allah diyor ben de dua ederim senin gözlerini açar dedi. Gerçekten iman etti o kralın yanındaki vezir, gözlerini Cenab-ı Allah açtı ve o şekilde kralın yanına gelip oturdu. Kral ona baktı, gözleri görüyor. Sana gözlerini kim verdi dedi. Rabbim dedi. Senin benden başka Rabbin mi var dedi. Evet dedi. Senin de Rabbin, benim de Rabbim olan Allah var dedi. Öyle mi dedi? Hemen arkadaşlar onu aldılar, hapsettiler ve işkence etmeye başladılar. Sana bunu kim öğretti dediler. Adam işkenceden dolayı çocuğun yerini söylemek zorunda kaldı. Çocuğu yakalayıp geldiler gence. Gence dedi ki senin alaca hastalıklarını iyileştiriyor, gözleri görmeyen insanların gözüne şifa veriyor musun? Büyüyü öğrenmişsin, iyi bir makama gelmişsin duyduğuma göre diyor. Onu büyücü öğretti zannediyor. Hayır hayır diyor. Bana o öğretmedi. Onun da Rabbi olan Allah verdi bunu deyince ona da işkence etmeye başlıyor. Sonra diyor asıl menbaı buluyor. Rahibi buluyorlar arkadaş. Çocuk da söylemek zorunda kalıyor. Mağaradan o rahibi getiriyorlar. Dininden dönmesi isteniliyor. Dininden dönmeyince insanların önünde şu saçın iki aralığı arasına testereyi katıyor. Bir testere istiyor. Başını ortadan ikiye ayırıyor. Başı iki tarafa düştü diyor. Sonra yanındaki veziri çağırıyor. Ona diyor ki iman et diyor. Yani eski taptıklarına bana benim ilahlığımı kabul et deyince o da reddediyor. Reddedince onun da başını ortadan ikiye ayırıyor. Sonra çocuğa geliyor. Dininden dönmesi isteniyor. Çocuk dönmüyor. Onu ibret-i alem olsun diye yanındaki askerlere diyor ki alın bu çocuğu şu dağın en zirve noktasına taşıyın ve o dağdan aşağı fırlatın diyor. Çocuk askerlerle beraber gidince çocuk dua ediyor. Ya Rabbi diyor. Bunların elinden beni kurtar diyor. Tam o dağların eteklerinde giderken dağ birden sallanmaya başlıyor arkadaşlar. Bir deprem oluyor. Çocuğa bir şey olmuyor. Onlar düşüyor, ölüyor. Çocuk yürüyerek kralın yanına geliyor. Kral diyor ki askerlere ne oldu diyor. Allah diyor onların icabına baktı, beni kurtardı onlardan diyor. Sonra hemen kuşatıyor tekrar askerler. Alın bunu denizin tam ortasında gemiye bindirin aşağı atın boğulsun diyor. Tabi gemi giderken bu sefer yine diyor ya Rabbi diyor bunların elinden beni kurtar deyince Allah arkadaşlar deniz alabora oluyor, gemi alabora oluyor.
Var olan hepsi düşüyor, ölüyor. Çocuk tekrardan oradan sahile çıkıyor. Yürüyerek kralın yanına geliyor. Arkadaşlar burada şu çok önemli. Çocuk niçin kaçmıyor? Her bir olay, her bir hamle bir ders konusu aslında. Bunlara girmeyeceğim. Kaçmıyor. Bir cesaret örneği var. Çocuk gelince kral diyor ki askerlere ne oldu diyor. Allah diyor onları benden kurtardı diyor. Sonra şunu ekliyor. Diyor ki eğer diyor sen beni öldürmek istiyorsan bir şartla öldürebilirsin. Beni al, bütün insanları topla, beni bir ağaca bağla, benim sakağımdan bir tane oku al ve bu çocuğun Rabbinin adıyla da fırlat dedi. O zaman ben öleceğim dedi. Bunu yaptı. Vezirlere dedi ki bütün insanları toplayın. Bütün insanlar toplandı arkadaşlar. Toplandıktan sonra özellikle çocuğu da bağladılar. Çocuğun sakağından bir tane ok aldı kral. Özellikle tuttu. Bu çocuğun Rabbinin adıyla dedi fırlattı oku. Arkadaşlar ondan sonra çocuğun şakağına geldi. Buraya saplandı alnına. Saplandıktan sonra çocuk orada şehit oldu ve Allah'a arkadaşlar şehadet getirerek öldü. Bütün insanlar seslenmeye başladı. Biz bu çocuğun Rabbine iman ettik dedi. <laughs> Biz bu çocuğun Rabbine iman ettik deyince vezirler dedi ki korktuğumuz başımıza geldi ey kral dedi. Aslında biz yanlış yaptık, hataya düştük, bu çocuk bizi kandırdı diyor. <laughs> Kendini kurban etti. Bütün insanlar kurtulsun diye dedi. Bu hamlesinden dolayı orada var olan arkadaşlar bütün şehir iman ediyor. İşte o zaman diliminde hemen kral bütün kapıları kapattırıyor şehrin. Hendekler kazdırılıyor. Hendekler ateşler dolduruluyor. Tek tek insanları ateşe atıyorlar. Kral mı büyük Allah mı diyorlar. Peygamber aleyhisselam anlatıyor. Bir hikayeden bahsetmiyorum. Bir çocuğu uyutmamız için anlatılan bir hikaye değil arkadaşlar bu. Allah'ın Resulü'nün damgasını vurduğu, onun bizatihi dudakları arasından çıkan bir kıssadan bahsediyorum. Ve daha sonra arkadaşlar orada var olan insanlardan bir tane kadın elinde bir bebekle geliyor. Bebekle geliyor, tabii çocuktan dolayı kadın endişe ediyor. Soruyorlar kral mı büyük Allah mı diyor. Çocuğuna bakıyor, biraz merhamet ediyor. Çocuk dile geliyor. Bebekken kundakta konuşan arkadaşlar 4 tane bebekten bir tanesi o. Diyor ki yürü anne hak yol üzeresin diyor. <laughs> Yürü sen hak yol üzeresin diyor. Allah diyor tekrardan tekmeye atıyorlar arkadaşlar o ateşin içerisinde hepsi şehit oluyor. Bakın Rabbimiz bu olayı Buruc suresine konu ediyor ve diyor ki şahitlik edene ve şahitlik edilene andolsun ki hendek kazıp alevli ateş yakanlar lanetlenmişlerdir. Hani onlar ateşin etrafında oturmuş müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Onlar müminlere ancak göklerin ve yerin hükümranlığı, kendisine ait olan mutlak güç sahibi ve övülmeye layık olan Allah'a iman ettikleri için kızıyorlardı. Allah her şeye şahittir. Şüphesiz mümin erkekler ve kadınlar işkence edip sonra tövbe etmeyenlere cehennem azabı vardır. Yaygın azap vardır diye Cenab-ı Allah arkadaşlar söylüyor. Bu olay tarihi bir olay değil. Kur'an eğer evrenselse ki öyle evrenselliğini koruyor. O dönemde var olan Buruc suresinde yaşanan olanlar bugün de yaşanmıyor mu? Daha dün bir kız çocuğunun ateşler içerisinde bir evin içerisinde yürüdüğünü arkadaşlar şu gözler şahit olmadı mı? Hani Cenab-ı Allah onlar ateş yakıp insanlara tek tek müminleri atarken sırf bunlar hamid olan Allah'a iman ettiklerinden dolayı onlara ateş attığını söyleyen şeyi Arkadaşlar aradan yüzyıllar geçmesine rağmen 21. yüzyılda aynısını yaşamıyor muyuz? Bakın Kur'an-ı Kerim'de ifadede şöyle diyor. Buruç suresini açın arkadaşlar. Rabbimiz diyor ki: "Ve semai zatil buruç, andolsun buruç sahibi semaya. Vel yevmul mev'ud, vaat edilen güne, şahit ve şahit olunana, kahrolsun o müminleri ateşe atan hendek sahiplerine. Onlar ateşi tutuşturmuşlardı. Hani onlar ateşin çevresine yerlerini almış, izliyorlardı. Müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Onların intikamlarını almalarının tek sebebi izzet sahibi her şeyi mağlup eden aziz ve hamid olan Allah'a iman etmeleriydi. Subhanallah. Bugün de izlemiyorlar mı arkadaşlar? Kız çocuğunu tabiri caizse yukarıdan bomba atarak evleri yakıp çocukları tabiri caizse o cayır cayır hendeklerin içerisinde yakarken aynı şekilde televizyonlardan, internetten izlemiyor mu bunları? 21. yüzyılda yaşamıyor muyuz hendek sahiplerini? Buruç ashabını biz bugün arkadaşlar şahit olmuyor muyuz? Eğer siz Kur'an'ı tarihe gömerseniz, eğer güncellemez, bugüne de tabiri caizse getirmezseniz meseleyi anlayamazsınız. Aynı şeyler yaşanıyor. Hak ve batıl mücadelesi kıyamet sabahına kadar devam edecek. Şeytan ölmeyeceği için, kıyamet sabahına kadar söz aldığı için hak ve batıl mücadelesi de bitmeyecek. Bu arkadaşlar mücadelede hak tarafı alanlar kurtulacak. Batıl tarafında olanlar sadece seyredenler. Allah için bir şeyler yapanlar müstesna, gayret eden kardeşlerimiz müstesna, sadece izleyen insanlar ise arkadaşlar izleyen insanlarla beraber azaba geçecekler. Sakın ha sakın diyor Rabbimiz, zulmedenlere meyletmeyin diyor. Size de ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka yardımcılarınız da yoktur. Sonra size yardım da edilmez diyor Allah. Zalim olmayın demiyor. Bakın zalimlere meyletmeyin diyor. Zalimlere dahi meyletmeyi Cenab-ı Allah yasaklıyor. O yüzden arkadaşlar Kur'an bir tevhid eylemidir. Ve kurban Allah'a kurban olmaktır. Yeri geldiğinde canından, malından vazgeçmektir. Yeri geldiğinde arkadaşlar kendini feda etmektir. Buruç suresindeki genç gibi. Rabbim bu gencin şuuruna varan kullarından eylesin ve bu şuuru kuşanan kullarından eylesin. Rabbim kurbanımızı gerçekten bir kurban kesme, bir koyun kesme olarak değil de arkasında var olan İbrahim gibi bir teslimiyeti, İsmail gibi bir fedakarlığı, Hacer gibi gerçekten bir teslimiyeti, bunu anlamayı, Allah'a yakınlaşmayı, Allah'a kurban olmayı, bu anlayışı arkadaşlar kuşanmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Ayaklarımızı İslam dini üzere sabit, canımızı ise Müslüman olarak alsın. Hakkınızı helal edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.